Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün çok kıymetli bir duayı öğreneceğiz. Kur'an'dan bir dua, bir peygamber duası. Bak şimdi şöyle sorulara bakıyorum, bana gelen sorulara. Hayatımda bir şeyler sürekli ters gidiyor Hüseyin Hocam diyor. Hayatım hiç rast gitmiyor, işim gücüm. Hayatta hep bir şeyler ters o diyenler çok. Ondan sonra kardeşlerimizden e, işlerim sürekli yarım kalıyor diyenler var. İşler sürekli yarım kalıyorsa, bir türlü sonu gelmiyorsa, sıkıntılar, dertler sizi hiç bırakmıyorsa, efendim sürekli sıkıntılarla, sürekli imtihanlarla boğuştuğunu hissediyorsan, aslında imtihan bir yerde Rabbimiz Teala'nın sizi sevdiğini gösterir. Ama yani o imtihanlar bazen böyle güç yetmez hale gelince değerli kardeşler, o zaman veya sizi zorladığında, sınırları zorladığında insanın psikolojisi, maddi, manevi her şeyi alt üst oluyor. Allah muhafaza eylesin. Ben siz kardeşlerime Kur'an'dan bir e, ayetle, bir dua ile inşallah peygamber müjdesiyle aleyhissalatü vesselam bu sıkıntılardan sizi kurtarmak için Yunus peygamberimizin okuduğu duayı size öğreteceğim. Bir manevi terkip, bir güzel terkip öğrenmek için inşallah bu videoyu sizlere hazırlıyorum. Bu duayı anlatmak istiyorum. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Şimdi Zünnun diyor Yunus peygamberi anlatırken Rabbimiz. Zünnun'u da hatırla diyor. Hani öfkelenerek halkından ayrılıp gitmişti de kendisini asla sıkıştırmayacağımızı sanmıştı. Derken karanlıklar içinde balığın karnında senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsime zulmedenlerden oldum diye dua etti. Biz de duasını kabul ettik ve kendisini kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız diyor Allah Teala. Bak bu duanın, bu ayetin bize bakan tarafı ayetin son bölümü. Biz diyor Yunus'un duasını kabul ettik. Kendisini kederden kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Enbiya suresi seksen yedi seksen sekizinci ayetler. Zünnun balık sahibi demek. Burada Yunus peygamber kastediliyor. Biz diyor Allah Teala müminleri böyle kurtarırız. Yani bu duayla biz de meşgul olursak Allahu Teala ne derdin ne sıkıntın varsa bir çıkış kapısı halk eder. Allah'a zor var mı? Kurban olayım. Zorluk sana bana var. Allah'a zorluk yok ki canlar. Anladın? Burada Yunus peygamberimizi anlatıyor Rabbimiz. Kur'an'da onunla alakalı bahsedilen kıssanın bir özetini anlatayım size. Hazreti Yunus'un kavmi Allah'ın davetine kulak tıkadılar, duymadılar, dinlemediler. Yunus peygamber de buna üzüldü, kızdı onlara.
Hazreti Yunus peygamber olarak gönderildiği kavmin yola gelmemesi üzerine Allahu Teala'nın iznini beklemeden orayı terk etti. Bir gemiye biner gider Yunus peygamber. Ondan sonra ne olur? Zanneder ki Allah Teala denizin ortasına ona ulaşamaz ona. Geminin yelkenleri açık ve rüzgar da olduğu halde açıkta gemi duruverdi. Ha, gemidekiler hocam işin farkına vardılar. Aramızda mutlaka yanlış yapan birisi var. Onu arayalım, bulalım dediler. Bir kura çekildi ve kurada Yunus aleyhisselam çıktı. Hazreti Yunus'u denize attılar. Allah Teala'nın gönderdiği çok büyük bir Yunus balığı Yunus peygamberimizi yuttu. Hazreti Yunus aleyhisselam Yunus balığının karnında, karanlıkların içinde Allah'ın nelere güç yetirir, muktedir olduğunu anladı ve Allah'a yalvardı. Allah'tan kaçacağını sanarak başka birisine değil kendisine zulmetmiştir. Bu olayı da Kur'an şöyle anlatıyor. Allah onun bütün düşüncelerini bildiği için her an her şeyden haberdardır. Çünkü ilmi ve rahmeti bütün insanları, canlı ve cansız bütün varlıkları bütün boyutlarda kuşatmıştır. Allah'ın rahmeti ve fazlı her şeye kadirdir. Eğer Allah bir dağın konuşmasını istiyorsa dağı, bir kuşun konuşmasını istiyorsa kuşu konuşturur. Dağlara da zikir yaptırır ama bunun adı artık zikir olmaz. Bu tesbihtir. Kimler Allah'ın adını Allah, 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 Allah diye söylerse, eğer bunu söyleten o varlığın iradesi değilse, Allah'ın iradesi ise bu o zaman tesbih olur. Nitekim Enbiya suresinin yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde Davud peygamberimizin isteği üzerine, talebi üzerine Allah Celle Celaluhu dağlara da kuşlara da zikrettirdiğini, yani Allah zikrettirdiği için onlara tesbih ettirdiğini ifade ediyor. Hazreti Yunus'un balığın karnındayken Allah'a dua ettiği La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını okuduğunu söylüyor. La ilahe illa ente subhanek. Senden başka ilah yoktur. Sen subhansın. Her noksanlıktan uzaksın. İnni kuntu minez zalimin. Muhakkak ki ben nefsime zulmettim ya Rabbi. Peygamberimiz aleyhisselam ne buyuruyor biliyor musun? Bak bir müjdedir. Birinize diyor dert ve bela gelince Yunus peygamberin bu duasını okusun. Allah onu mutlaka kurtarır.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kardeşlerim, sıkıntıyı Allahu Teala'dan başka kaldıracak hiçbir güç yoktur. Bakın bu ayette bu olayın gerekçesi açıklanıyor. Eğer diyor Allah sana bir zarar dokundurursa yine ondan başka o zararı kaldıracak yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse onun lütfunu geri çevirecek de yoktur diyor. Bu da Yunus suresinin yüz yedinci ayeti kerimesidir. Öte yandan kardeşlerim, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin duasına ilave olarak günahlarımız, bizim kendi elimizle yaptığımız günahlarımız zora ve sıkıntıya düşmenin nedenidir. Bunun çözümü nedir? Günahlara samimi bir şekilde tevbe istiğfar etmektir. Allah'tan mağfiret dilemedir. Bu tevbe istiğfar tüm bu nedenleri ortadan kaldırır. Örneğin diyor ya, sen aralarında bulundukça Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar istiğfar ederlerken de Allah onlara azap edecek değildi diyor. Enfal suresi otuz üç. Onlar Allah'a istiğfar ederken Allah onlara azap edecek değildir diyor. Bakın Allah Teala bu ayetinde estağfirullah, estağfirullah diye istiğfar edenlere azap etmeyeceğini bildiriyor. Konuya ilişkin bir hadisi şerif var. Kim diyor çok istiğfar okursa, estağfirullah, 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 çok okursa Allah Teala içine düştüğü her türlü sıkıntıdan dolayı ona bir kurtuluş, her darlıktan bir çıkış yolu nasip eder. Ve hiç ummadığı yerden onu rızıklandırır. Ya. Hadisi şeriftir. Kimin diyor nimeti çoğalırsa hamd etsin, kimin nimeti azalırsa istiğfar etsin. Anladın mı? Tevbe istiğfar, bir de La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu dua. İkisini not edelim arkadaşlar. Bu duaları bol bol okuyalım. Allah'a sığınalım. Allah Teala her sıkıntıdan, her dertten, her musibetten, her çıkmazdan, her felaketten bizleri esirgeyecektir inşallah. İnşallah. Ümit ederiz. Müjdeler çünkü çok büyük kardeşlerim. Sohbetin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonumuzu aktif ettik. Tıklayarak bize destek olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Bir de Instagram'da bizi takip edebilirsiniz. Hüseyin Duru Resmi. Sonunda iki tane i var. İki i harfiyle Hüseyin Duru Resmi, iki i'li. Yazın. Instagram'da da güzel dualar paylaşıyorum. Orada da takipte kalalım, takipleşelim inşallah. <laughs> Takibe takip diyormuşum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.